Merhaba. Çoktandır tarot videosu çekmedim, fark ettim. Dedim bakalım bugün platoniklerle ilgili neler çıkacak. Bir anda öyle geldi içimden. Platoniklerle ilgili ilişkiniz ne durumda ya da işte nereye doğru gidiyor, bir şey var mı yok mu, ne olacak bakalım aklımızdaki soruları, sizin de merak ettiğinizi tahmin ettiğim soruları sırası geldikçe ya da işte konu ne tarafa doğru yöneliyorsa zaten biliyorsun, ona göre ben açılım bitene kadar, sorular tamamlanana kadar sormaya gayret ediyorum. Eğer sen de kendin için kişisel bakım istersen zaten aşağıda bana ulaşabileceğin e-mail adresini de bırakacağım. Hazırsan hadi başlayalım. Her zaman olduğu gibi öncelikle aklındaki kişinin şu anki durumuna bir soralım bakalım neler var gündeminde. Gündeminde şöyle bir şey var bu arkadaşın. Bir adım atmış. Hem çok böyle duygusal anlamda istediği hem de bir yandan mantık olarak da onun için çok iyi olacak, faydalı olacak bir konu var ve bununla ilgili bir takım girişimler olmuş. Bunun sonucunu bekliyor. Birazcık sanki konu uzamış gibi, birazcık fazla beklemiş sanki, asılmış adamla beraber ama biliyorsun zaten bekleme enerjisi. Onun böyle bir tamamlanmasını bekler bir hali var. Bir şeyin sonuçlanmasını bekliyor. Bir takım girişimlerinin sonuçlanmasını bekliyor diyebilirim. Peki şu an seninle ilgili ne düşünüyor? Önce onu soralım. Kupa ası hemen çıktı. Şöyle, seninle ilgili duyguları birazcık böyle inişli çıkışlı. Yani aslında biraz kararsızlık var. Sanki duyguları dengesiz diyeceğim özetle. Çünkü tamamen kapanmamış bir konu var bence. Ölüm kartı bir sonuçlanmayı gösteriyor. Bir sonlanmayı gösteriyor. Sanki sonlanması gereken bir yara, bir konu, bir şey belki seninle ilgilidir veya daha öncesinden başka bir şeyle ilgilidir ama kapanmamış bir yaranın sebebiyle bu insanın duyguları böyle bir gelgitli, bir iniş çıkışlı. Yani kupa ası evet bir yandan sana karşı çok büyük güzel şeyler hissediyor. Fakat kupa dörtlüsü de bazı şeylerden memnuniyetsiz, böyle sanki elindekinden yetinemeyen veya işte bir kusur bulan, sorun bulan, sıkıntılı bir arkadaşı gösteriyor ve böyle dengesiz bir hali var. Yani zaten denge kartı da orada bir dengenin kurulamadığını gösteriyor. Bence kafasından silemediği bir konu var. Bu konu neyle alakalı onu bir sormak istedim ben şimdi. Şöyle, kartlar tam görünüyor mu? Bakayım bir dakika. Evet, sanırım böyle daha iyi oldu. Şimdi şöyle, neden kafasında böyle bir gelgitli durum var duygularında onu sormak istemiştim. Utanç duyduğu bir olay yaşamış. Böyle bir kıskançlık krizinin artık belki de yaşanmasına sebep olan ya da işte muhtemelen ya Çok fazla ilgi gösterdiği daha bu bence şöyle net konuşacağım. Senden önce bir durumla alakalı olması çok büyük ihtimal. Çok büyük ilgi gösterdiği, şefkat duyduğu, işte ne bileyim ya da önemsediği bir insana o kadar çok ödün vermiş ki bazı şeylerde görmesi gereken bazı şeyleri görmemiş ve burada o ödün sonrasında onun için çok büyük kayıplara yol açmış. Demek istediğim şey, bence önceki ilişkisini bitirmesine sebep olan şey bir kıskançlık yaratan bir durum ve orada bazı yaşanan şeyleri artık unutamıyor ve orada sanki şu an hani böyle hissettiğim şey bir aldatma, bir aldatılma durumu söz konusu ve bunu kafasından silemediği için aslında oradaki hıncı henüz bitmemiş. Bunu çok bilinçli yaptığını zaten söyleyemem. Zaten duygularıyla ilgili sormuştuk. Bu çok düşünülerek yapılan bir hareket değil ama sonuçta davranışlarını da etkiliyor tabii ki. Peki şimdi o zaman şu an yanında olsa sana ne söylemek isterdi onu da soralım. Dışarıdan çok çaktırmıyorum, güçlü görünüyorum ama diyor aslında içimde çok böyle sana anlatamadığım bir takım üzüntülerim ve hayal kırıklıklarım var, yaşadığım şeyler var diyor. Biliyorsun bilge olmak için zaten insan hayatta bir takım şeyleri yaşadıktan sonra birazcık bilgeleşiyor diyeyim. O hayal kırıklıklarını ve üzüntüsünü sana anlatmak istiyor ama sana bunu tabii ki dökemediği için de içinde yaşatıyor. Bir şekilde belki de çaktırmak istemiyor, güçlü görünüyor ama hani mümkün olsa da karşı karşıya gelseniz seninle konuşabilecek durumda olsa bu konuyu bunları anlatmak istiyormuş. O zaman peki şimdi durum nedir? Bir onu soralım. İlişkinizdeki bu biliyorum tam platonik ama mevcut durumda nedir? Nasıl bir durum var onu bir soralım bakalım. Şöyle bir içe kapanış durumu var. Keşiş kartı zaten çıktı gördüğün gibi. Birazcık sanki evet uzak olabilirsiniz ya da hani belki fiziken yakın olabilirsiniz ama yani yakın bir ilişki henüz ortamı yok ama bir kader çarkı, bir dönüşüm zamanı. Belki de ya da bu gidişatı değiştirecek bir takım şeylerin yaşanması ihtimali var diyeyim. Ama sanki biraz böyle içe kapalı, özellikle karşı taraftan aldığım his bu. Yani böyle biraz kendi içine kapanmış, kendince kendi kendine düşünüyor. Yani bir kendi içinde bir mahkeme kurmuş, öyle söyleyeyim. Artık neyi düşünüyor? Gerçi onu da sorabilirim. Artılar, eksiler, doğrular, yanlışlar, kendince kurguladığı, düşündüğü, böyle kendi kendine çözmesi gereken bir problem var. Çok böyle kritik bir noktada aslında belki de gidişatı belirleyecek bir dönemden geçiyor diyebilirim. Evet, niye sorguluyor onu merak ettim. Direkt soracağım. İlginç, demin de güç kartı çıkmıştı. Diğer destenin güç kartı çıkmıştı.
Ya evet, bu insan birazcık sanki küskün, dediğim gibi. Şimdi baş rahip çıktı, aşıklar kartı ters çıktı, savaş arabası. Böyle bir sanki kendi kendini toparlama ihtiyacı hissediyor bu insan. İçe kapanmış, hayatıma şu an kimseyi istemiyorum falan, o şekilde yaşamaya çalışan bir insan ama kendi kendine bir takım böyle savaş veriyor diyeceğim ve orada bir tercih öyle bir noktaya gelmiş ki muhtemelen bu sensin. Hani bu tarafa döneyim ve bir hayatımda birisi olsun mu, yoksa bu şekilde devam etsem iyi midir? Kendimi mi tamir etmeliyim ya da tekrar aynı şeyi yaşar mıyım ve şu anki dışarıya gösterdiğim güçlü halimi tekrar kaybeder miyim gibi bir kafasında soru işaretleri var gibi duruyor. Peki bunu çözmek için, aşmak için neye ihtiyacınız var onu bir soralım. Oo, çok ilginç. İmparator, imparatoriçe ama biri ters çıktı. Taraflardan birinin birazcık alttan alması gerekiyor. Bu bir kere bu işin bir kavga, dövüş veya bir çekişme sahası olmadığını anlaması gerekiyor. Bu birincisi, karşıdaki tarafın zaten muhtemelen bu onun kafasından çıkan şey de. Çekişme ortamı veya bir ilişkinin böyle bir kavga, dövüş veya birine gücünü gösterme, ispatlama ortamı olmadığını anlaması gerekiyor. Bu bir. İkincisi tabii ki şu an hani sen hangi tarafsın, kadın, erkek onu da bilemediğim için ama bir tarafın bazı şeyleri birazcık daha belki alttan alması, birazcık görmezden gelmesi veya biraz yumuşaması gerekiyor gibi görünüyor. Ya da hani dönem dönem birbirinizi birazcık böyle sert taraflarınızı görmezden gelmek ya da bazı köşeleri, sivri köşeleri yumuşatmak, biraz daha anlayışlı olmak gerekiyor diyeceğim. Peki direkt soracağım. Bunun için seninle uğraşmana değer mi? Yani hani insan bazen takıntı yapar ama gerçekten değer mi bununla uğraşmaya, onu öğrenmem gerekiyor gibi hissettim. Yani en azından onu bir sormak istedim. Şimdi bu çok ilginç oldu. Bir tarafta değnek üçlüsü ters çıktı. Bir tarafta değnek ikilisi düz çıktı. Başladı ve böyle bitti. Şimdi ikisi de aslında birazcık ortalığı gözlemlemek ve buradan bazı sonuçlar çıkarmak, daha böyle güvenli tarafta kalmak demek. Ama bir yandan hani sen sanki bu güvenli alandan çıkmayı istiyor gibisin. Yani artık bir adım atayım, bir şeyler olsun istiyorsun ama bunu yapmaya değer mi sorusuydu zaten sorumuz. Yaşayacağın şeyler çok zor olacaktır, onu söyleyeyim. Yani ilk böyle hani bunu aşmak için harcayacağın çaba da gerçekten çok zorlu bir yol seni bekliyor diyebilirim. Böyle kılıç dokuzusu gerçekten sana bu ne kabus falan dedirtecek bir takım şeyler sanki gösteriyor gibi. O yüzden en azından şimdilik çok fazla büyük adımlar en azından atma diyor sanki bana sorarsan kartlar. Peki diğer kişi bu ilişki için herhangi bir şey yapar mı? Ya da neler yapabilir?
Birçok hayal kuruyor. Bu seninle ilgili ya da aranızda yaşanabileceklerle ilgili birçok hayalleri var. Bazen hatta böyle kendini kaptırıyor fakat bununla ilgili hiçbir şey yapmıyor. Bunları gerçekleştirmek için pek bir şey yaptığını söyleyemeyeceğim. Çünkü riskli buluyor. O da budala fool kartı diyeceğim. O böyle bir cesaretle önünü çok görmeden adım atan bir karakter. Fakat burada o cesareti gösterip de o adımı atmıyor. Bir anda ne olacaksa olsun duygusuyla değil de biraz daha temkinli olmayı istiyor ama yani hani desen ki bir şey yapıyor mu? Hayır, yapmıyor. Pek bir bunun konu üzerinde uğraşısı yok. Sadece oturup düşünmek, hayal kurmak. Yani bu şekilde geçiriyor hayatını. Şu an bence zaten bu insanın, hani demiştim ya kendi içine kapanmış durumda, kendisini tedavi etme aşamasında olduğunu söyleyebilirim. Peki yakın gelecekte ya da orta gelecek dediğim, bu çok yakın gelecek değil gibi duruyor. Çünkü orta vadede bu ilişki ne gösterir, nereye doğru gider onu bir soralım bakalım. Şöyle, orta vadede bence bütün bu içsel çekişmeler, işte zıtlaşmalar ya da içte kopan fırtınalar diyeceğim, hani engel olan şeyler, bunlar yavaş yavaş sanki geçiyor. Takıntılı durumlar ki bence o hani az önce bahsettiğim takıntılı durum senden çok karşı tarafta var. O takıntılı halin belki geçmesi, hani zamanla iyileşmesi söz konusu. Bu zaman tamamlanacak bir şey ve biraz daha olayları objektif tarafıyla görebilmeyi başaracak sanki. O yüzden böyle sanki ilişki birazcık daha rayına oturacakmış gibi geliyor. Yani hayatı iyisiyle kötüsüyle, güzeliyle, çirkiniyle kabul edip hayata devam etmek, yaşamak ve o hayatta bu ilişkiyi de dahil etmek gibi bir durum söz konusu. Bir takım evet korkular varmış ki hala bence şu an var. O korkuların da yavaş yavaş azaldığı, dindiği bir duruma doğru evriliyor sanki bana sorarsan. O zaman şunu da soralım. Bu süreçte en çok neye dikkat etmelisin? Bir ona bakalım. Nereye odaklanmalısın? Yere hayatın tadını çıkarmaya devam et diyor. Uzaklaşma, tılsım üçlüsü biz kartı çünkü. Bir arada mümkün olduğunca onu yalnız bırakma, yani yalnız bırakma derken tabii boğmaktan bahsetmiyorum da onu yalnız olmadığını hissettir. Çünkü onun öyle bir eksik, yarım bir tarafı var ya, aslında onun desteğe ihtiyacı var açık konuşmak gerekirse. O desteği ver diyeceğim yani özetle. Evet işte bu insan çok büyük kazıklar yemiş diyeceğim. Bu hani bunların tedavi olması gerekiyor, iyileşmesi gerekiyor ya. Sen belki de onun yanında kaldıkça onun sen bu yaralarını kapatacak, iyileştirecek, hani ona o güveni verecek insansın diye düşünüyorum. Öyle geldi.
Ama bu arada tabii ki destek olmak derken tabii dozu da kaçırma diyeceğim. Tılsım altılısı gördüğün gibi elinde bir sürü hediyeler dağıtan birinden bahsediyor ama tılsım altılısına bakarsan yani çok da abartma. Tamam, yanında ol, ona destek çık fakat tamamen sarıp sarmalama. O kendisi baş etmek durumunda bu konuyla ilgili. Bu konuyu çözmek için. O yüzden tamam, yanında dur, destek olduğunu hissettir ama onu böyle çocukmuş gibi sarıp sarmalayıp pamuklarla bakma diyor. Olumlu taraftan düşün ya, en azından hayatın tadını çıkar diyor kartlar. Ki bana sorarsan zaten sonrasında hani kupa onlusu mutluluk kartıdır. Yani tam sana bir yandan tadını çıkar, mutlu ol diyor ama sonuçta bu ilişkinin gittiği yönünde aslında senin istediğin şekilde seni mutlu edecek yöne doğru evrildiğini söyleyebilirim. Ama şu sırada senin yapman gereken şey onun yanında olmak. Peki son olarak tavsiye kartımızı da soralım bakalım ne diyecek? Orada duyman, bilmen gereken bir kavram ne var onu da soralım. Karşılaştığın zorlukları birer ders olarak algıla, öyle kabul et diyor. Bence bu yaşadığın şey her neyse sana da bir şeyler öğreten bir süreç. Zaten öyle de özetledi ve kapattı. Bunu bir alman gereken ders olarak gör diyor. Sonuçta zaten sen ne öğrenmen gerektiğini de göreceksin. Dolayısıyla hani bunu sana ufak bir hatırlatma olarak tavsiye kartımız söyledi. Böylece bu açılımın da sonuna geldik. Umarım işine yaramıştır, umarım beğenirsin. Beğendiysen beğen butonuna dokunursan çok sevinirim. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Sevgiler.